seksen metre kaldı.
He?
seksen metre kaldı.
Hmm.
Çekiyor.
Çekiyor mu şu anda?
Hı. İyi bir şey geliyor.
Hadi bakalım, bol şanslar. Güzel bir şey buldu. Yarı yoldayken vurdu. Bakalım ne gelecek.
kırk metre.
Evet. Daha şu anda görünür bir şey yok.
on metre.
Evet, bakalım ne geliyor, bakalım ne geliyor. Evet, güzel bir pertlek. Çok güzel bir pertlek. Evet. Harika bir pertlek.